Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitabul At'imeti an Ebi Hureyre radıyallahu teala anh. Ta'amul isneyni kâfis selâseti ve ta'amus selâseti kâfil erbaati. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Kitabul At'ime, yiyecekler babına geldik arkadaşlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Biliyorsunuz arkadaşlar, dini mubini İslam kişilerin malına ehemmiyet verdiği gibi canına da çok ehemmiyet vermektedir. Dolayısıyla kişinin Allah'a karşı kulluk vazifelerini yapması, namaz gibi, oruç gibi, hac gibi, zekat gibi artık yani bütün ibadetleri yerine getirebilmesi için ayakta durması lazım. Ee, yaşayabilmesi lazım. Yaşayabilmesi için de yemesi lazım. Dolayısıyla bu kadar ibadetleri yapabilecek kadar, e, ayakta durabilecek kadar, hayatını sorunsuz, problemsiz e, idame ettirebilecek kadar yemesi kendisine vacip olmuştur. <clears throat> Dolayısıyla bir insan e, yemese de e, vefat edecek olsa günahkar olur. Dolayısıyla e, yemek vaciptir. Hani yetecek kadar yemesi, insanın yemesi vaciptir. <clears throat> E, hayatını idame ettirecekten biraz daha fazlası, onun haricinde biraz daha fazlasını e, harama düşmeyecek kadarı olan e, yeme içme gibi şeyler de mubahtırlar arkadaşlar. Yani vacip olan kısmı var, farz olan kısmı var. Bir de mubah olan kısmı var. Bir de artık doyduktan sonra artık insanın vücuduna zarar verecek şekilde, israfa insanı götürecek şekilde fazlalık olarak yemesi ise doğru değildir. Onda haramdır arkadaşlar. Çünkü elbette bedenin sıhhati yemekten geçtiği gibi bedenin sıhhatsizliği de yine yemekten geçmektedir. Maalesef birçok hastalıklar günümüzde de doktorların tespitiyle birçok hastalıklar fazla yemekten, aşırı yemekten, israf ederek tıka basa yemekten mütevellit olduğu anlaşılmaktadır. Dolayısıyla yani bu yeme işini üç kısma ayırıyor ulema. Vacip olan kısmı var, mubah olan tarafı var, bir de haram olan kısmı var. Allah cümlemizi harama düşmekten muhafaza eylesin. E, vacip olanla yetinmeyi, e, biraz da mubah olandan istifade etmeyi nasip eylesin, harama düşmekten muhafaza eylesin. Amin. Şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Taamul isneyn, iki kişinin yemeği diyor. Kâfis selâseti, üç kişiye yeticidir. Ve taamul selâseti, üç kişinin yemeği ise kâfil erbaati, dört kişiye yeticidir. Burada şimdi e, yani iki kişi var.
E, kendilerine yetecek kadar yemekleri var. Bir kişi daha geldiyse onu da buyur etmeleri, ona da o yemekten ikram etmeleri, ikram etmelerine teşvik etmek bu hadis-i şerifte, Efendimizin bu hadis-i şerifinde teşvik var. Yani bir kişi daha geldi, iki kişiye yetecek kadar yemek var ama bir kişi daha geldiyse üçe de yeter. Bir kişi daha geldiyse dörde de yeter. Ne kadar geldiyse Allah'ın izniyle ona yeter diyor. Yani e, gelenlere e, ikram etmenin ve e, kanaatkar olmanın gerekliliğini tavsiyesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada vermekte. Dolayısıyla insan e, burada bereketini bizatihi görmektedir arkadaşlar. Yaşıyoruz, görüyoruz. E, yetmeyecek denilecek yemeklerde e, görüyoruz ki e, arttığı bile çok olmuş oluyor. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dediyse doğrudur. E, ne söylediyse isabetlidir. E, ve e, ne buyurduysa e, onda bereket vardır, rahmet vardır. Onda e, yaşanmasında, tutulmasında, tavsiyeye uyulmasında elbette büyük hikmetler vardır. Onun için e, buna gayret etmek lazım. E, israf etmemek üzere ve e, kanaatkar olmak üzere ve ikram edici olmak üzere yaşantımızı tanzim etmek lazım gelmektedir. Rabbimiz hepimize güzel yaşamlar nasip eylesin. Yediklerimizi kalbimizde nur eylesin. E, bize e, şifa olsun, afiyet olsun. Bize e, ne bileyim hastalık olmasın, bereketsizlik olmasın ve e, kalbimizdeki e, o nur vasıtasıyla Rabbimize kulluğa vesile olsun diye dua etmek lazım. Rabbimiz bu duamızı bu şekilde kabul buyursun. Hepimize e, sıhhat, afiyetle beraber e, güzel bir e, ibadet ömrü hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.